Arkadaşlar, bu dersimizin konusu söz sanatlarından seci ve nida. Öncelikle seci şiirde değil düz yazıda görülen bir söz sanatıdır. Seci kısaca düz yazıdaki kafiyedir. Sanatçılar söz söyleme gücünü, yeteneğini göstermek için düz yazıda da şiirsel bir anlatıma başvurmuşlar, kafiyeli söyleyişten yararlanmışlardır. Özellikle divan edebiyatında süslü nesir türünde seciler çok fazla kullanılmıştır. Örnek metinlerimize baktığımızda bunların şiir değil nesir yani düz yazı olduğunu görüyoruz. Ve birinci metinde nuru, süruru kafiyeli, tacı, miracı kafiyeli, ziyası, şifası kafiyelidir. Sanatçı düz yazıda kafiye kullanmış. Düz yazıdaki kafiyeye seci adını veriyoruz. İkinci örneğimizde bittim, tuttum kafiyelidir. Tüter ve biter kafiyelidir. Sanatçı düz yazıda kafiye kullanmıştır. Bu yüzden seci sanatından faydalanmıştır. Örnek sorumuzda verilen metin bir nesirdir ve bu nesirde gülşen eden, ruşen eden kafiyeli, aşık olmaz, sadık olmaz kafiyelidir. Düz yazıda kafiye kullanılmıştır. Seci sanatı vardır. Arkadaşlar, bu dersimizde anlatacağımız ikinci söz sanatı nida. Nida Arapça bir kelimedir. Türkçe karşılığı seslenmedir. Nida, şairin içinde bulunduğu duygu ve heyecanı dile getirmek için seslenmeden faydalanmasıdır. Birinci örneğimizde ey sevgili, ikinci örneğimizde hey gidi günler, üçüncü örneğimizde ah benim vatanım, memleketim derken bir seslenme vardır. Şair nida sanatından faydalanmıştır. Nida sanatında özellikle ey, hey gibi seslenme ünlemleri kullanılır. Örnek sorumuzda dizelerde hangi söz sanatı vardır diye sorulmuş. Dizelerde ey seslenme sözcüğü kullanılmıştır. Bu yüzden nida sanatı vardır.